Bugün bir misafirimiz var. Misafirimiz var. Sizce kim? Düşünün bakalım. Gelecek.
Ve ben, evet ben geldim. Sonunda buluştuk biz. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama biz çok yakın arkadaşız.
Evet, çok yakın arkadaşız arkadaşlar. Ciddiyim. Ve ama gerçekten bu bayağı bir zamanda hiç görüşmüyorduk. Değil mi Meri?
Evet, yani YouTube kanalımızı açtığımızdan beri biz hiç görüşemiyoruz. Yani normalde görüşürüz.
Evet. Şşt, çocuklar uyuyor bu arada. Şşt.
Arkadaşlar çaktırmayın. Biz bu alanı çocuklar böyle oynasın diye yapmadık. Kitap okusunlar diye yaptık. Yani çocuklar, büyük kızlarımız <laughs> okuyacak burada kitap. Okurken de biz böyle bakacağız yani. Sahilde falan otururuz biz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Öyle bir mutlu bir şey söyleyeceğim ki. Ay ne diyecektim ben? Arkadaşlar çay içme yerimiz var.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel. Evet.
Canım coşma biraz.
Evet, delirdim.
Dur gel bakalım. Şimdi arkadaşlar size kısa bir ev turu yapalım.
Bakın
Burası kitap okuma köşesi.
şurada kitapları var.
Burada çocuklar sallanıyor. Ondan sonra böyle şey oluyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kısa bir ev turu yapacağız. Burada da oturacakları yer var kızların. Burada da sallanabilirler. Ondan sonra da burada tabletleri, tablet kalemleri, telefonları falan var arkadaşlar. Bir de onlar böyle buraya ulaşamadıkları için böyle duruyor açıkta. Şimdi biz ikinci kata gidip geliyoruz.
Ya.
Attım.
Arkadaşlar şu an geldik. Şu an.
Evet arkadaşlar, burada da Mia'cığım sen istersen sen otur biraz, ben anlatmak istiyorum çünkü.
Da banyonun. Tamam o zaman sen videoyu durdur, ben gideyim.
Tamam. Evet arkadaşlar, öncelikle burada banyomuz var. Halıyı ben seçtim arkadaşlar ve çok güzel bu halı. Ben çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya geliyoruz. Selam canım.
Selam.
Evet. Arkadaşlar burada bizim küçük çocuklarımız, küçük oğullarımız böyle saymayı hızlı öğrensinler diye böyle.
Selam aşko. Veletlerimiz.
Evet. Burada televizyonumuz var. Koltuğumuz var. Böyle açılabiliyor arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Marco? Deli misin? Neyse arkadaşlar.
Harbiden ne yapıyorsun Marco ya?
Evet. Arkadaşlar burada da şalpağımız var. Küçük kızlarımız bazen burada yemek yiyor falan. Burada gün batımını izliyorlar. Buradan gün batımı çok güzel oluyor. Burada geceleri açan bir bitkimiz var. Burada çocuklar gene de böyle şey yapıyorlar. Sallanıyorlar.
Meri!
Efendim Mia?
Söylemeyi unuttun. Çocuklara gizli oda yapmıştık. Hiç kimse bilmiyor. Çocuklar sadece abilere söylemişti ya.
Aa doğru, evet. Onu sonradan gösteririm. Evet arkadaşlar, burada şey var.
Çocuklar gösterir onu.
Böyle bir şeyler var, adını unuttum. Burada da mutfağımız var arkadaşlar. Çok detaylı anlatmamaya çalışıyorum. Çünkü yani öylesine söylüyorum.
Mary dur bir. Bir şey söyleyeceğim.
Heh, ne oldu aşkım?
Ben de devamını ben anlatabilir miyim?
Tamam.
Aşko sen otur.
Tamam.
Ama bana istediğin zaman seslenebilirsin.
Sıkılmıştım zaten.
Bir şey göstermeyi unuttum falan diyebilirsin. Ben gösteririm.
Tamam aşkım, o zaman ben yukarı geleyim seninle. Marco'cum biraz siz de mi kalksanız hani? Yani biraz kalkın yahu. Gelin siz de, siz de geliyorsunuz.
Ben yok, ben gelmeyeyim. Yok yok yok. Ben gelmeyeyim ben. Öf. Gelsene. Gelsene. Gel şuraya ya. Gel.
Ya
Ya ne yapıyor? Yahu yeni askerden geldim. Biraz dinleneyim.
adam haklı. Yeni askerden geldi, biraz dinlensin. Ben de 10 saat araba yolculuğu yaptım bu odaya gelmek için ya. Dinlenelim biraz. Hayır olmaz, siz de çekeceksiniz, gelin.
Evet, siz de çekeceksiniz. Geleceksiniz. Geleceksiniz. Sen o zaman seni şöyle kapatayım. Hadi gidelim. Üçüncü kata. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Arkadaşlar geldik. Dur.
Arkadaşlar biraz sessiz olmamız lazım çünkü ki çocuklar uyuyor.
Sen gel bana.
Geliyorsunuz siz.
Bence uyanacaklar ama.
Yok, evet arkadaşlar, şimdi de çocukların odasına geldik.
Ya ben kaçmak istiyorum. Ben yatak odasına gidiyorum.
Ya üf, niye bizi uyandırıyorsunuz ya?
Oh, ya! Anne! Baba! Ne yapıyorsunuz siz?
Ya çocuklar gelin. Gelin bakalım. Gel gel canım gel.
Videoyu durdurabilir misin?
Bunlar böyle bazen gerizekalılıklar yapıyorlar, gel.
Niye ben ama YouTube kanalımda böyle bir şey yapamıyorum.
Merhaba kardeşler. Ne yapıyorsunuz? Gel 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 gel. Tamam ağlama, yeter. Yeter.
Çok komiksin.
Üf, bizi niye uyandırıyorsunuz? Çocuklar sizin öğle uykusu uyumanız gerekiyor. Çünkü siz daha küçüksünüz. O yüzden hemen yatın. Yatıyorsunuz hemen.
Ya of ya! Ben uyumak istemiyorum. Benim Mary teyze beni bırak.
Ya uyuman lazım canım ama.
Mary teyze beni bırak. Mary teyze beni bırak. Beni bırak.
Hayır. Hayır. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi rahat rahat anlatabiliriz.
Ya.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Louis arada uykusunda horluyor ya.
Bir kere falan mı?
Evet, bir kere gerçekten. Niye bir kere horluyorsun oğlum? Anne ne yapayım ya? Of!
Galiba burnu tıkalı onun ya. <laughs>
Yok. Yok değil ya. Burnu tıkalı değil aslında ama burnu tıkalıymış gibi davranıyor. Niye öyle davranıyorsun? Ya anne burnum tıkalı.
Ya bu niye her yattığında uyuyor, <laughs> horluyor ya? Siz de şimdi geliyorsunuz. Siz de azıcık konuşun yahu.
Hastalığım var. Hastalığım var. <laughs> Çok komik ama ya. Ben gidiyorum. Allah. Dur ben yatmaya gidiyorum. Hadi bye.
Biz de hemen pijamalarımızı giyelim de uyuyalım. Bak yoksa bizi video çekmek için çok zorlayacaklar.
Ay harbi ya. Harbi.
Ben istemiyorum video çekmek. 10 saat araba sürdüm ben ya.
Ya vallahi ben de yeni askerden geldim. Öyle bir kollarım ağrıyor ki. Neredeyse vuracaklardı beni o kadar.
Harbi sen askerde ne yaptın? Yani zaten savaş falan da yok. Ne yaptın ki sen askerde?
Asker de beni zorla götürüyorlar. Beni ikinci kez götürüyorlar. Haberin yok mu senin?
Yok.
Beni ikinci kez götürüyorlar harbiden. O şimdi olmuyor yani. Ya baba ya!
He.
Ne yapıyorsun sen? Ses çıkarıyorsun bir saattir. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Yeni askerden geldim. Ses çıkaracağım tabii. Uyu sen hadi bay bay. Ha, uyu hadi. Ha.
Tamam biz de yatalım artık yoksa bizi çok pis şey yapacaklar.
Gelin buraya! Gelin! Gelin! Gelin!
Gelin. Ya sizin daha video çekmeniz lazım.
Gelin! Lazım.
Siz büyük bir tokatı tabi kocalarısınız. Sizin uyumaya hakkınız yok bir kere. Biz ne zaman video çekiyorsak o zaman ben üstünüzü giyeceksiniz. Öyle le zamanlarda her zaman şey yapacaksınız. Gelin buraya, gelin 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 gelin.
Hadi ben yeni askerden geldim. Ya ne diyorsun ya Miss Mary, ne diyorsun? Ya ben yatacağım hadi bay bay.
Ya tamam bu da.
Hadi gelmiyorum ben sizde falan.
Ya ben 10 saat araba sürdüm yeter ya. İyi tamam bunlar velet gibi uyusunlar gel.
Ha. Bıktım. Bıktım. Yemin ederim bıktım ya. Bıktım bunlardan. Bıktım. Siz ne biçim kocasınız? Keşke seninle evlenmesin. Oha. Yuh. Kaç tane çocuğumuz oldu? Haberin var mı senin? Var. Var. Hadi git uyu şimdi.
Gel Mia. Mia bir gel. <laughs>
Ben oda turu falan yapmıyorum ya.
Gel Mira.
Ben oda turu falan yapmıyorum. Ha, kapıyı açık unutmuşlar çocuklar.
Mia gel şuraya.
Niye onlar bizden habersiz bakım yapıyorlarmış.
Biz hemen buradan çıkalım. Biz hemen hemen hemen. Oha. Oha. Ben şimdi onlara sorarım. Bir dakika önce şu oda turumuz bitsin.
Neredeler bu arada onlar ya?
Ne bileyim, balkonda falan vardır. Evet işte burası senin büyük oğlunun odası işte. Bu odayı ben düzenlettim.
Şurasını gösterebilir miyim bu arada? Burası. Düzenlemesini gerçekten Mary yaptı ve bayıldım. Biz artık arkadaşlar biz bundan sonra burada buluşmaya karar verdik.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi gelin. Burası bizim odamız arkadaşlar.
Veya dur ben gelemedim ya.
Gel.
Burası bizim odamız.
Burası bizim odamız arkadaşlar.
Salaklar uyuyor tabii ki.
Evet. Arkadaşlar burada benim minnak minnak bebişlerim var. Bebiş. Arkadaşlar ben bunları öpmeden duramıyorum ya.
Birazdan eve.
Arkadaşlar şimdi benim minik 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 Melisa'm çok böyle uykusundan uyandığı için ben ona minik bir biberon getirdim.
Arkada Mericim birazcık benim konuşmama izin verir misin?
Uyuması için. Tamam.
Ay tövbe estağfurullah. Arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dileriz bu arada.
Evet arkadaşlar bayağı bir ses geliyor arkadan ya.
Bir şey söyle.
Ama gelmiyor da olabilir.
Ben çocukların yerini göstereceğim. Ay ne şaşalak bir kardeşim. Ya. Ay ne şaşalak bir kardeşim var. Keşke kardeşim. Evet.
Ya keşke kardeşimiz olmasaydı, ben bıktım bundan ya. Ya sabah sabah geliyor tencereyle kaşığı vura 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 vura. Zaten gıcık olduğum bir ses beni uyandırıyor. Neymiş efendim? Abla beni kreşe götür. Abla benimle oyun oyna.
Benim elime bir şey söyleyeceğim. Beni uyandırmak için cidden kafama tabancayla vuruyor. O kadar.
Oha.
Çocuklar siz kardeşleriniz hakkında konuşuyor musunuz? Ne?
Biz kardeşlerimiz hakkında hiç konuşmuyoruz. Anneciğim sen buraya pas geç. Gidin buradan. Biz konuşuyoruz yani özel.
Özel. Evet biz özel konuşuyoruz. Gider misin May teyzem ve anne? Anneciğim seni vallahi şurada camdan aşağı atarım. Ya ne yapıyorsun kızım ya? Senin gücün yok.
Mia'cığım birazcık delirdin mi acaba ya? Yani biraz delirmiş olabilirsin.
Hayır kızım neden? Kızım dedi, seslerimiz çok benziyor da o yüzden.
He. Yani birazcık delirdiniz galiba siz.
Kızım. Kızım gelir misin? Seni de götüreceğim. Hayır! Beni götürmeyeceksin. Ya ay Mia teyzeciğim verir misin şeyi? Neydi onun ismi?
İsmimi mi unuttun?
Lola.
He tamam, unutmamışsın.
<laughs>
Gel çay içelim.
Çay.
Unutmuşlar burada çaylarını. Hayır. Onlar çay falan değil. Onlar kahve, içemezsiniz siz bunları bu arada. İçemezsiniz. Daha küçüksünüz.
Ve onların içinde hiçbir şey yok.
Ya gelin buraya, sizin de uyumanız lazım. Siz de daha küçüksünüz.
Hayır biz daha küçük değiliz. 11, 11 buçuk yaşında ve 11 yaşındayız. Ya oha ne konuşuyorsunuz siz?
Ya sen de bir yat zıbar ya, kalkma.
Ya öf, uyandırdınız beni ya. Ne yapıyorsunuz?
Ya o kadar uyumak istiyorsan sen uyanma.
Ya of ya. Sen ne kadar bir gıcıksın ya. Keşke Mary diye bir arkadaşım olmasa.
Ben senin arkadaşın değilim. Ben senin arkadaşının karısıyım. Şimdi zıbar. Çocuğum sen niye annenin mayosunun üstünde yatıyorsun?
Oğlum sen az önce... Aa, bir saniye. Dur ben bir şey... Aa, bir saniye. O birkaç gündür öyle yatıyor.
Neden? Acaba senin değil de kız arkadaşının mayosu olabilir mi ya? Ya biz varız burada hani.
Tamam hadi siz yatın hadi. Ya biz yatmayacağız.
Hadi teyzeciğim, hadi anneciğim, siz zıbaracaksınız. Hadi hadi hadi. Gel biz aşağı inelim. Aşağı inelim öyle konuşalım.
Ya ikinci horlaması, ilk defa ikinci horlaması oldu o çocuğumun.
İlk defa mı?
İlk defa gerçek.
<laughs> Neyse tamam, biz aşağı inelim.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar şimdi çocukların bir uyusun böyle.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ondan sonra kalkınca gelirler zaten.
Aha.
Biz arkadaşlar biz aşağıya gidelim, aşağıda konuşalım.
Anne. Yapmayalım ya.
Evet arkadaşlar, biz artık sessiz bir ortamda durabiliriz. Arkadaşlar şimdi öncelikle biz buraya tur falan için çekmedik. Biz burada böyle buluştuk sonunda. Arkadaşlar bir de çocuklar böyle uyanınca gelecek yanımıza. Zaten şu anda yeni uyandıkları için biraz huysuzlar. Yataklarını biraz böyle yana gidiyorlar, sağa gidiyorlar, sola gidiyorlar falan. Öyle kendilerine gelmiş bir şekilde şey oldukları için şey oluyor, böyle iyi oluyorlar. Ben şimdi Mia ile bana kahve yaparım. Şimdi kahve içerken de sizle birlikte hem sohbet ederiz hem de buradaki olan şeyleri yaparız. Ben şimdi hemen gidip kahve hazırlayacağım.
Arkadaşlar Mary yaparken bize sizle sohbet etmek ister misiniz benimle? Yorumlara yazın.
Çok hastayım gerçekten. Arkadaşlar ben birazcık hastayım da o yüzden videoda arada sırada öksürebilirim. Kusuruma bakmayın.
Mary, kamerayı bana ver.
Aşkım geliyorum.
Acaba çocukların salıncağına mı sallansaydık ya?
Ya boş ver şimdi, onlar delirir.
Ben sallanacağım. Sallanacağım ben.
Ya senin bu salam aşkın ne ya?
Çok güzel değil mi? Ya,
Tamam güzel ama gel lütfen ya.
ben sallanmak istiyorum.
Ya ama bak Mia'cığım lütfen şurada düzgünce otur.
Of ya tamam. Neyse ben televizyon açayım.
Haberleri.
Haberlere mi bakacağız?
Ha ha.
Ya bence film açalım ya.
Tamam. Ne film olsun?
Bu olsun.
Ay evet bu çok güzel.
Arkadaşlar bu böyle robotlu bir film, ben bunu izliyordum evde.
Ay evet ya, aşırı güzel değil mi? Ay bizim de zevklerimiz biraz aynı ama niye ten renklerimiz bu kadar farklı? Arkadaşlar galiba çocuklar bayağı bitirdim ben.
Kız ne ara bitirdin?
Bitirdim.
Yenisini koyayım mı?
Olur ben kendim koyup gelirim ya. Kamerayı da bana ver.
Ay, kahvemi ver kız.
Al. <laughs> Yanlışlıkla aldım. Doyamadım kahveye galiba. Hadi sen iç gel. İçeyim. Sen. Ben de o sırada kahveyi. <gasps> Dibinde ay. Ne yapıyorum ben ya? Birazcık rahat olamadım ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir gizli sıcak salın.
Mia sen salıncakta sallanıyorsun, görüyorum.
Hayır sallanmıyorum valla. Mecim valla sallanmıyorum. Sallanmıyorum ben. <laughs> Hadi çok güzel. <laughs> Hadi sallanmıyorum ben.
He he, kesin sallanmadın. He. Gel şimdi sohbet edelim biraz. Bak tek de bitirme lütfen.
Tamam, niye acaba? Şimdi bak şimdi bir şey soracağım. Şimdi ay kocamın ismini unuttum.
Konuşamadım.
Kocamın ismini unuttum.
Kocanın nasıl ismini unutuyorsun?
Neydi acaba? Gerçekten neydi? Unuttum ya diyeceğim. Ha hatırladım, Lucas. Lucas şimdi gelir. Gelir içer.
Ay, kesin Marco da biraz gelir. Biraz sonra gelir. Arkadaşlar. Kesin gelir ya.
Kahveyi gördüklerinde içerler onlar.
Yani kesin içerler onlar çünkü onlar bir kahve bağımlısı galiba. Ya bir şey diyeceğim bak. Diyorum ki bak evde kahve var diyorum. Niye dışarı çıkıyoruz kahve içmeye diyorum. Diyor ki ben dışarının kahvesini daha çok seviyorum. Ben de diyorum ki kavga çıkardı ben sonunda ya. Yani dedim çok para harcıyor bu. Aslında tam tersi olması gerekmiyor mu?
Ya acaba senin elinden beğenmiyor mu kahveyi?
Ya bak öyle olursa ben onu bir tane yapıştırırım ağzının ortasına, görür.
Ben de öyle olursa evden kovardım. Ciddiyim valla, camdan aşağı atardım. Bir tekmeyi yerdi yani. Uçan tekme. Ben uçan bu arada ben bu arada karateye gittim.
Aşkım. Hı. Aa benim de kara kuşağım vardı. Ben bayağı biliyorum yani tekvandoyu. Ben karateye değil de tekvandoya gittim. En üst kuşak siyah 9. danım var. Tamam mı? Ben hocayım ayrıca. Ben YouTuber'lık dışında böyle şey de şeyim yani. Hem tokatuber'ım hem de doktorluk yapıyorum. Hem de karate'nin öğretmeniyim yani. Yani karate değil tekvando aslında ama.
Arkadaşlar şimdi onlar gelir.
Birazdan Marco gelecek. Ve Lucas da gelecek.
Gel onlar
Çocuklar da gelecek. Sonra çocuklar kesin gidip salıncağa oturacak. Birazdan izleyin ve görün.
Lola, Lola.
Ha, ne oldu?
Gel bir gel. Annemlere baskın yapalım mı?
Olur.
Gel üstümüzü değiştirelim.
Kardeşlerimiz de çağıryak mı?
Hayır, onlar velet, onlar gelsin. Olur, bunları giyebiliriz.
Giydik zaten.
Tamam. Hadi gel baskın yapalım.
Ya ne oluyor ya?
Ya ne yapıyorsunuz? Biz siz nereye gideceğinizi sanıyorsunuz? Yani canım kardeşim sen şimdi otur.
Sen uyu yani.
Siz uyuyun tamam mı?
Şimdi uyuyor.
Canlarım. Siz uyuyun uyuyun, güzel güzel uyuyun ha.
Biz de uyuyacağız şimdi.
Biz de birazdan uyuyacağız.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz? Bizi niye çağırmadınız?
Baba sen kal orada ha.
Ya geleceğim ben. Geleceğim, geleceğiz.
Hayır siz gelemezsiniz. Bay bay. Biz gittik bile. Hey, geldik, sessiz konuşalım yani. Sessiz sessiz gidelim.
Arkadaşlar gerçekten çok güzeldi böyle kahvelerimiz ve gerçekten Mary de bayağı iyi. Gerçekten.
Boo!
Aa! Ben çok korkarım böylelerden.
Ya kızlar ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Mia'cığım iyi misin?
Ay ödüm patladı. Ölseydim ne yapacaksınız?
Ya anne ne yapayım senin panik atağın varsa? Allah Allah şaka yaptık.
Ay şaka maka dinlemem vallahi bir yumruğu alırsın.
Üf ya.
Hadi bir sancağa gidelim.
Evet.
Evet tam da tam.
Arkadaşlar ben size demiştim. Tam da dediğim gibi oldu. Gidip gidip salıncakta sallanacaklar şimdi.
Bu arada o kardeşleriniz nerede?
Kardeşlerimiz zıbarıyor anne.
Ya biz de geleceğiz. Ya bayılmayın.
Ya kudurun siz orada.
Ya biz de geleceğiz.
Çocuklar kavga etmeyin aa.
Tamam hadi siz de gelin.
Yok vazgeçtik.
Uf yok. Keşke.
Ay, ay Mia'cığım bu kahvenin tadı çok güzel ya.
Dur bir saniye. Ben zaten arkadaşlar siz yokken ben birazcık daha 4 şey daha doldurdum.
Ne ara bitirdin ya? Bu da olurdu. Hı, benimki de bitti şükürler olsun.
<laughs> Arkadaşlar o daha bir tane burada bitiriyor.
Ya ne yapayım ben çok zayıfım. Ne bileyim içemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar şimdi senin sözünü kesiyorum ama bir şey söylemem lazım. Arkadaşlar biz Mia ile bir keresinde buluşmuştuk ama kamera yanımızda olmadığı için video çekememiştik. Bir sus. Aa,
Ya benim de bir şey ya bir şey
ya bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
demem gerekiyor ya.
Ay bir sus. Aa tamam söyle. Ben sonra söylerim.
Arkadaşlar bir de biz buluştuğumuzda yanımızda kamera yok falan değildi. Kamera vardı aslında ama
Hayır kameramız yoktu.
ya zaten YouTube kanalımız da yoktu.
Hayır o zaman YouTube kanalımız vardı ama yanımıza kamerayı getirmemiştik. Hatırlıyor musun?
Ha Şimdi hatırladım ya.
Sen eskiyi bahsettiğimi sanıyorsun. Arkadaşlar şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben şimdi gittim. Gittim. Tamam mı? Buluştuk. Sonra dedi ki sen niye hiçbir şey yemiyorsun? Ben de ona dedim ki ben çok zayıfım, o yüzden yemiyorum dedim. O da ağzıma bütün böyle ne varsa orada sıkıştırdı. Doğruları söylüyorum.
Ya hayır, doğruları söylemiyorsun. Arkadaşlar hiçbir şey sıkıştırmadım, yemin ederim. Bak yemin ederim.
He kesinlikle oradan ben 32 tane donat alıp hepsini ağzıma koymadın. Senin yüzünden 32 gram almışım.
<laughs> Ya ne diyorsun sen benim?
Ya 32 gram ne demek? Senin haberin var mı?
Ne demek?
Bak ben öncelikle tamam mı?
Ben 32 kiloyum, ne var? Hı.
Öncelikle ben hem modelim, hem tekvando öğretmeniyim, hem
Kızım ben 42 kiloyum, ne diyorsun?
doktorum, tamam mı? Benim zayıf olmam lazım.
Ben 42 kiloyum, sen ne diyorsun?
Ya ben 32 gram almışım. Ben 24 kiloyum. 32 gram ne demek, haberin var mı?
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Ben normalde kaç kiloydum söyleyeyim mi?
He.
Ben normalde 100 kiloydum. Aşağıdaki sporla, bizim evdeki aşağıdaki sporla birlikte 42 kilo oldum.
Ya 100 kilo ne kızım ya?
Şimdi bu arada şimdi babalar gelir.
Şimdi gelirler de ya sürekli benim kilomla laf ediyorlar. Arkadaşlar ben çok zayıfım. Cidden çok zayıfım ya. Ne bu kadar zayıfım acaba? Şimdi babalar gelir kesin arkadaşlar, babaları. Kesin erkek çocuklar da gelin, bekleyin. Gelirler.
Ben konuştur.
Ya Mia ya niye şöyle sesler çıkartıyorsun? Uyandım işte ya. Üf! Kız sen de kalk.
Ya ne oldu ya? Öf. Artık da şu videoyu bitirsinler ya. Ya yeter zaten.
Evet bitirsinler artık. Biz hepimiz bir aşağı inelim de bitsin şu video. Gelin bakayım.
<gasps>
Sen de kendi oğullarını al yeter.
Oğlum gel. Tamam. Sen de kendi oğlunu al.
Ya benim elim dolu. Evet. Artık hepimiz bir gidelim de şu video bitsin. Ya baba bizi niye uykumuzdan uyandırıyorsun?
Veya ben videoyu bitiririm. Videoyu bitirmeyi biliyorum bu arada. Benim hayalim, ben YouTube kanalı yapıyordum kendime.
Ney?
Evet ciddiyim, yapıyordum.
Abi.
Ya, ne yapıyorsun ben?
Louis abi ne yapıyorsun? Ya benim adım Louis. Onun adı The Loli gibi bir şeydi galiba. Unuttum.
Oha, abinin ismini unutuyor musun sen?
Benim adım Lucas.
Evet. Yani evet.
Benim adım da Lucas.
Ne yapayım, unutuyorum. Sanki ki spor salonundan çıkıyor da.
Hadi ben artık ikinci kata bastım.
Tamam.
Ah.
Ay yeter artık, sesten bıktık tık da geldik. Şu videoyu bitirin artık.
Bitirin, bitirin. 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 Artık ben videoyu bitirmeyi biliyorum. Bitirdim. Bitirdim bakayım. Hadi artık.
He kesin bitirin. Şimdi oturun. Herkes görüşürüz arkadaşlar diyeceğiz. Videomuz bu kadar diyeceğiz. Biz de geliyoruz.
Bizi unuttunuz.
Sanki siz eksik olmadan hiçbir şey olmuyor. Sus. Hepinize ne ya başlık gibi. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Öptük.
Hoşçakalın ve Mary'nin
Hoşça kalın. Ve benim kanalıma ve Mia'nın kanalına abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı ve paylaşmayı hiç ama hiç unutmuyorsunuz.
Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim, hatırlatayım. Mia'nın kanalındaki ikimizin olduğu videoyu izlemeyi unutmayın. Yarın yayında benimkisini erken yaptığımız için erken yayınlıyoruz.
Arkadaşlar ben editleme işi için çok fazla uğraştığım için yarın atacağım ama Mia böyle kolay yoldan bir şey bulmuş. O yüzden onu yapıyor. Benim şeyim iPhone olduğu için şimdi bende olmuyor. O yüzden <laughs> arkadaşlar benimkisi yayınlanacak. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.